Merhabalar. Türkiye'deki elektrikli otomobil piyasasında, özellikle de Tesla cephesinde son zamanlarda gerçekten çok hareketli günler yaşanıyor. Eğer siz de bu gelişmeleri yakından takip ediyorsanız, bugün konuşacağımız rakamlar, detaylar kesinlikle ilginizi çekecektir diye düşünüyorum. Önümüzde NTV kaynaklı bir haber analiz var, oldukça detaylı. Bu kaynak işte Tesla'nın Türkiye pazarındaki bu etkileyici performansını, güncel Model Y fiyatlarını ve tabii herkesin merakla beklediği o yeni satış tarihini ele alıyor. Peki bugünkü sohbetimizin amacı ne? Aslında amacımız sizin için bu NTV analizindeki en kritik bilgileri, en şaşırtıcı detayları, yani bilmeniz gereken noktaları bir araya getirmek. Tesla neden bu kadar başarılı oldu Türkiye'de? Fiyatlar ne durumda şu an? Ve daha da önemlisi, bu fiyatlar acaba sabit kalır mı? İkinci el piyasasında neler oluyor? Orada da ilginç şeyler var galiba. Ve tabii ki eğer bir Tesla almayı düşünüyorsanız takviminizde hangi tarihi işaretlemeniz gerekiyor? Gelin bu konuyu tüm yönleriyle birlikte ele alalım. Bakalım bu veriler bize ne anlatıyor? Ne dersin?
Gerçekten de üzerinde durmaya değer bir tablo var karşımızda. Yani kaynağın işaret ettiği gibi Tesla sadece kendi segmentinde, yani elektrikli araçlar arasında değil, Türkiye'deki genel otomobil satışları sıralamasında da hani beklenmedik bir oyuncu haline gelmiş durumda. Özellikle dikkat çeken nokta bunu nasıl başardıkları, yani satış modelleri ve operasyonel verimlilikleri. Şimdi bu bilgileri sizin için adım adım çözümleyelim ve bu başarının arkasındaki dinamikleri, potansiyel riskleri ve tabii fırsatları konuşalım derim.
Harika. O zaman hemen en çarpıcı noktayla başlayalım. Tesla'nın satış rakamları. Kaynak diyor ki geçtiğimiz ay, yani Ağustos 2025'te Tesla Türkiye'de inanılmaz bir başarıya imza atmış. Sadece elektrikli otomobil satışlarına lider olmakla kalmamış, aynı zamanda tüm otomobil markaları arasında toplam satış hacminde ikinciliğe yerleşmiş. Bu gerçekten yani pazara yeni girmiş sayılacak bir marka için olağanüstü bir sıçrama.
Kesinlikle öyle. Rakamlar oldukça net konuşuyor. Ağustos ayında tam 8730 adet Model Y satışı gerçekleştirilmiş. Bu, Tesla'nın Türkiye'deki aylık satış rekoru demek oluyor. Bir önceki rekorları da yine yakın bir tarihte, Haziran 2025'te 7235 adetle kırılmıştı. Ve burada altını çizmemiz gereken çok önemli bir detay var bence. Bu rekor satışlar tam da özel tüketim vergisinde, ÖTV, hani o sıfır araç alımında ödenen önemli vergi kaleminde bir artış yaşanmış olmasına rağmen geldi. Bu durum, pazardaki talebin ne kadar güçlü ve belki de birikmiş olduğunu bize çok net gösteriyor.
Yani vergi artışı bile bu ivmeyi kesememiş görünüyor.
Evet, bu ÖTV detayı gerçekten önemli çünkü normalde bu tür vergi artışları pazarı bir miktar hani yavaşlatır beklenir. Ama Tesla'da tam tersi bir durum görüyoruz. Bu da acaba talebin fiyat hassasiyetinin ötesine geçtiğini mi gösteriyor? Belki de insanlar artık ne olursa olsun almalıyım noktasına mı geldi sence?
Bu ilginç bir yorum. Yani kaynak doğrudan böyle bir analiz yapmıyor ama veriler sanki bu yönde bir eğilime işaret ediyor olabilir, evet. ÖTV artışının normalde talebi baskılaması beklenirken Tesla'nın satışlarının artarak devam etmesi markaya yönelik özel bir ilgi olduğunu, belki de uzun bekleme sürelerinden sonra araca kavuşma isteğinin ağır bastığını düşündürüyor. Tabii elektrikli araçlara yönelik genel bir ilgi artışının da payı var muhakkak ama Tesla'nın kendi marka çekiciliği burada kilit rol oynamış gibi duruyor açıkçası.
Peki bu kadar yüksek talebin olduğu Model Y'lerin güncel fiyatları ne durumda? Kaynak bu konuda net rakamlar veriyordu sanırım. Onlara bir bakalım mı?
Elbette güncel liste fiyatları kaynakta şu şekilde belirtilmiş. En temel model, yani arkadan çekişli standart menzilli versiyon 2 milyon 305 bin 500 TL. Sonra yine arkadan çekişli ama daha uzun menzilli olan Long Range arkadan çekişli model 3 milyon 225 bin 240 TL. Dört tekerlekten çekiş ve uzun menzil isteyenler için Long Range 4 çeker 3 milyon 998 bin 400 TL. Bu neredeyse 4 milyon yani. Ve serinin en performanslısı yine 4 çeker olan performans modeli, o da 4 milyon 418 bin 400 TL seviyesinde.
Bu rakamlar özellikle de en üst versiyonlar için oldukça yüksek seviyelerde gerçekten. Peki bu fiyatlara rağmen satış rekorları nasıl kırılabiliyor? Sanırım burada kaynağın işaret ettiği o farklı satış modeli devreye giriyor, değil mi?
Aynen öyle. Bu fiyatlar bir referans noktası oluşturuyor tabii ama asıl hikaye Tesla'nın bu satış hacmine nasıl ulaştığında yatıyor bence de. Kaynağın altını çizdiği nokta şu, Tesla bu binlerce aracı satarken Türkiye'de devasa bir bayi ağına sahip değil, yok yani. Aksine oldukça sınırlı sayıda çalışanıyla ve neredeyse tamamen internet üzerinden gerçekleştirdiği satışlarla bu rakamlara ulaşıyor. Düşünün ki yüzlerce bayisi olan, Türkiye pazarında onlarca yıldır faaliyet gösteren köklü markalar bile Ağustos ayında Tesla'nın satış adetlerinin yanına yaklaşamamış. Bu durum Tesla'nın benimsediği bu doğrudan satış modelinin operasyonel verimliliğini ve Türkiye pazarındaki potansiyel karlılığını ne kadar maksimize ettiğini gözler önüne seriyor.
Hani o geleneksel bayi ağına yapılan büyük yatırımlar, komisyonlar, stok maliyetleri gibi kalemler olmadan doğrudan tüketiciye ulaşmanın finansal avantajı burada çok net görülüyor.
Bu gerçekten çarpıcı. Yani kaynak diyor ki Tesla aslında Türkiye'deki geleneksel otomobil satış modeline bir nevi meydan okuyor ve başarılı oluyor. Çok ilginç. Peki bu tamamen online ve yalın modelin başka yansımaları var mı? Mesela ikinci el piyasasında durum nasıl? Kaynakta bu konuda da ilginç, hatta biraz tuhaf bilgiler vardı sanki.
Evet, o ikinci el piyasası konusu oldukça dikkat çekici. Kaynakta belirtildiğine göre piyasada henüz çok yeni olan yani 2025 model Tesla Model Y, ikinci el ilan sitelerinde bolca görülmeye başlanmış. Bu ilanlar hem yetkili olmayan otomobil galerileri tarafından hem de bireysel satıcılar tarafından veriliyor. İşin en tuhaf tarafı ise şu. Bazı ilanlarda aracın sıfır liste fiyatının üzerinde fiyatlar talep ediliyor. Yani akıl alır gibi değil. Örneğin kaynağın verdiği bir örnekte liste fiyatı yaklaşık 4 milyon TL olan Long Range 4 çeker modelinin ikinci elinin 4 milyon 250 bin liraya kadar fiyatlarla ilana konulduğu görülmüş. Yani aracı teslim alıp neredeyse hiç kullanmadan veya çok az kullanarak sıfır fiyatının üzerinde bir karla satmaya çalışan bir kesim oluşmuş durumda.
Sıfırından daha pahalı ikinci el. Vay canına. Bu durum akıl alır gibi değil gerçekten. Peki bu yasal mı? Çünkü kulağa hiç mantıklı gelmiyor. Bir insan neden sıfır araç dururken gidip daha pahalıya ikinci el alsın ki? Tek sebep herhalde teslimat süresini beklememek olabilir mi? Başka ne olabilir?
Tür ilanlar veya satışlar tespit edildiğinde ve şikayet edildiğinde ciddi cezai işlemler uygulanıyor. Peki neden insanlar bunu yapıyor veya neden bu fiyatlara alıcı çıkabiliyor? Dediğiniz gibi birinci sebep muhtemelen Tesla'nın teslimat sürelerini beklemek istemeyen veya o an için istediği konfigürasyonda sıfır araç bulamayan alıcıların varlığı. Bu durum pazardaki aşırı talebin ve arzın bu talebi karşılamakta zorlanmasının bir sonucu. Kaynağın da işaret ettiği gibi bu bir piyasa anomalisidir. Talebin arzı aştığı durumlarda ortaya çıkan düzenlemelere aykırı spekülatif bir hareket maalesef.
Anlıyorum. Yani yüksek talep bir tür fırsatçılığa da zemin hazırlamış durumda, her ne kadar yasal olmasa da. Peki bu durum Tesla markasının uzun vadeli algısını nasıl etkiler acaba? Sonuçta insanlar markayı biraz da bu tür piyasa olaylarıyla anımsayabilir belki.
Bu önemli bir nokta, yani kaynak bu konuya doğrudan değinmese de, bu tür durumlar genellikle marka algısını olumsuz etkileyebilir potansiyel olarak. Bir yandan yüksek talep görmek marka için pozitif bir şey olsa da, diğer yandan kontrolsüz ikinci el piyasası ve fırsatçılık olarak algılanabilecek durumlar potansiyel müşterilerde güvensizlik veya rahatsızlık yaratabilir.
Tesla'nın bu durumu nasıl yöneteceği, belki de gelecekteki teslimat hızını arttırarak bu anomaliyi ne kadar azaltabileceği önemli olacak gibi duruyor.
Peki, madem ikinci el piyasasında bile bu kadar hareketlilik var ve talep bu kadar yüksek, en kritik soruya gelelim. Şu anda bir Tesla Model Y sipariş etmek mümkün mü? Kaynakta satışların bir süredir durduğundan bahsediliyordu. Eğer öyleyse yeni satışlar ne zaman başlayacak? İşte burası gerçekten çok önemli çünkü kaynak net bir tarih ve saat veriyor.
Evet, bu bilgi şu anda Tesla almayı düşünen veya bekleyen herkes için sanırım en önemli detay. Kaynağa göre Tesla an itibarıyla aktif olarak yeni sipariş almıyor. Yani web sitesine girip bir Model Y konfigüre edip sipariş et butonuna bassanız bile işlem yapamıyorsunuz şu an. Ancak umutsuzluğa gerek yok çünkü bir sonraki satış partisinin ne zaman açılacağı duyurulmuş durumda ve tarih oldukça yakın görünüyor. Kaynak 23 Ekim 2025 Türkiye saatiyle akşam tam 18.30'da satışların yeniden başlayacağını belirtiyor. Çok net bir bilgi bu.
23 Ekim saat 18.30. Oo, bu çok spesifik bir zamanlama. Peki bu satış nasıl olacak? Normal bir şekilde web sitesi açılıp herkes istediği gibi konfigürasyon yapıp sipariş mi verecek? Yoksa farklı bir yöntem mi izlenecek bu sefer?
Kaynaktaki ifadeye göre bu seferki satış biraz daha farklı bir mekanizma ile işleyecek gibi duruyor. Tam olarak şöyle belirtilmiş. Bu tarih ve saatte daha önceden başka müşteriler tarafından sipariş edilmiş ancak çeşitli sebeplerle, belki finansman onayı alamama, belki kişisel tercihlerle vazgeçme gibi eşleşmesi iptal edilen araçlar otomatik olarak Tesla'nın online envanter sayfasında belirecek ve anında satın alınabilir duruma gelecek. Yani bu sıfırdan yeni üretim kotalarının açılması gibi değil de daha çok mevcut veya Türkiye'ye gelmek üzere olan ancak ilk sahibiyle bağlantısı kopmuş araçların hızlı bir şekilde yeni alıcılarla buluşturulması anlamına geliyor.
Ha, anladım. Yani bu hazır araç satışı gibi bir durum olacak aslında. Belki farklı renklerde, farklı donanımlarda sınırlı sayıda araç aniden sistemde görünecek ve ilk gelen alır prensibi işleyecek. Bu durumda o saatte bilgisayar başında olmak ve çok hızlı hareket etmek gerekecek gibi duruyor. Parmaklar hızlı çalışmalı.
Kesinlikle öyle. Bu tür envanterden satış durumlarında genellikle araç sayısı sınırlı olur ve talep yüksek olduğu için araçlar dakikalar içinde tükenebilir. Bazen saniyeler içinde bile. Potansiyel alıcıların o tarih ve saatte hazırlıklı olması, belki de hangi konfigürasyonları kabul edebileceklerini önceden belirlemiş olmaları gerekebilir. Hızlı karar vermek önemli olacak.
Peki ya en önemli konulardan biri fiyatlar. 23 Ekim akşamı saat 18.30'da bu envanter araçları satışa çıktığında Fiyatlar şu an bildiğimiz ve az önce saydığımız liste fiyatlarıyla aynı mı olacak? Özellikle Model Y'nin ithal bir araç olduğunu ve euro kuruna bağlı olduğunu düşünürsek bu konuda bir belirsizlik var mı? Ne diyor kaynak?
İşte bu şu anki en büyük soru işareti ve belirsizlik noktası maalesef. Kaynakta Tesla'nın bu spesifik satış açılışında fiyat politikasında bir değişiklik yapıp yapmayacağının veya güncel kura göre bir ayarlama getirip getirmeyeceğinin henüz bilinmediğini vurguluyor. Bildiğimiz gibi Model Y, Türkiye pazarı için genellikle Berlin'deki fabrikadan ithal ediliyor ve bu da fiyatların doğrudan Euro kuruna endeksli olması demek. Yani kurdaki en ufak bir oynama bile TL cinsinden fiyatı binlerce lira etkileyebiliyor. Dolayısıyla 23 Ekim saat 18.30'da envanter açıldığında o anki güncel Euro kuru üzerinden bir fiyat güncellemesi yapılıp yapılmayacağını ancak o anda görebileceğiz. Bu, o gün alım yapmayı düşünenler için gerçekten kritik bir takip noktası. Fiyatlar aynı mı kalacak, artacak mı, yoksa belki sürpriz bir indirim mi olacak? Bunu şimdiden kestirmek mümkün değil. Bekleyip göreceğiz.
Bu belirsizlik alım kararını kesinlikle etkileyebilir tabii. O anki fiyatı görmeden tam olarak hazırlıklı olmak da zor. Gerçekten çok dinamik bir süreç. Şöyle bir toparlayalım isterseniz tüm bu konuştuklarımızı. Tesla, Türkiye pazarında Ağustos 2025'te tarihi bir başarı elde etti. Çok net. Hem elektrikli araç satışlarında lider oldu hem de genel pazarda ikinciliğe yükseldi. Bunu da ÖTV artışına rağmen son derece verimli ve maliyet avantajı sağlayan online satış modeliyle başardı.
Aynen. Mevcut Model Y fiyatları belirli bir aralıkta seyrediyor şu an için. Ancak ikinci el piyasasında yasal olmamasına rağmen sıfır fiyatının üzerinde talep edilen araçlar gibi ilginç anomaliler yaşanıyor. Bu da talebin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor aslında.
Ve en önemlisi, eğer siz de bir Model Y almayı düşünüyorsanız bir sonraki bilinen fırsat kapısı 23 Ekim 2025 saat tam 18.30'da aralanacak gibi görünüyor. Bu tarihte eşleşmesi iptal edilen sınırlı sayıdaki araç online envanter üzerinden satışa sunulacak. Ancak kritik nokta, o günkü fiyatların ne olacağı Euro kuruna bağlı olarak henüz belli değil. Bu tarihi ve saati ajandanıza not etmenize fayda var diyelim.
Evet, tüm bu bilgileri sizin için analiz ettik. Peki bu veriler sizin için ne ifade ediyor? Öncelikle Türkiye'deki elektrikli araç pazarının ne kadar hızlı değiştiğini, Tesla gibi yeni nesil bir oyuncunun yerleşik düzeni nasıl sarstığını ve farklı iş modellerinin nasıl başarılı olabildiğini gördünüz.
Aynı zamanda potansiyel bir Tesla alıcısıysanız kararınızı etkileyecek önemli faktörleri hani fiyat belirsizliği, ikinci eldeki durum, kritik satış tarihi ve yöntemi gibi artık daha net biliyorsunuz.
Evet, bu bilgiler ışığında kendi stratejinizi belirleyebilirsiniz. Belki 23 Ekim'i bekleyeceksiniz, belki piyasanın biraz daha oturmasını tercih edeceksiniz, belki de başka alternatiflere yöneleceksiniz. Karar sizin.
Son olarak bu konuyu biraz daha derinlemesine düşünmeniz için aklınızda kalacak bir soruyla bitirelim isterseniz. Kaynağın işaret ettiği gibi Tesla'nın Türkiye'deki başarısı büyük ölçüde ithalata yani euro kuruna olan hassasiyete ve neredeyse tamamen dijital, bayisiz bir satış modeline dayanıyor. Peki, kritik satış tarihi olan 23 Ekim öncesinde veya hemen sonrasında döviz kurunda yaşanabilecek ani ve sert bir yükseliş, bu zaten yüksek olan talebi ve o gün belirlenecek yeni fiyatları nasıl etkiler? Yani talebi baskılar mı yoksa aman daha da artmadan alalım paniği mi yaratır? Bu ilginç bir soru.
Ve bir de diğer açıdan bakalım. Ya diğer büyük köklü otomobil üreticileri Tesla'nın bu başarısını görerek Türkiye'deki elektrikli araç stratejilerini ve özellikle online satış kanallarını çok daha agresif bir şekilde hayata geçirirse, Tesla'nın şu anki büyük ölçüde online satışa ve sınırlı fiziksel noktaya dayalı bu pazar hakimiyeti rekabet arttığında ne kadar sürdürülebilir olur? Bu soruların yanıtları önümüzdeki aylarda ve yıllarda Türkiye otomotiv pazarının geleceğini şekillendirecek gibi görünüyor. Üzerine düşünmeye değer gerçekten.